Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 30 Nisan Pazar İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul, İzmir mi dedim tam olarak hatırlamıyorum. Yani İstanbul koşularımızda 30 Nisan Pazar güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinize sevgili dostlar. Evet, Nisan ayımızda noktalamış bulunuyoruz. Allah'ın izniyle Pazar günü güzel bir program. Adana'da zevkli bir program bizleri bekliyor. Orada da iki altılı bir programımız olacak sevgili dostlar. Bakalım inşallah şans bizden yana olur. Kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz dileklerimi sunuyorum. Videomun altına beğen butonuna basarak veya yorum bırakarak da bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, geçelim koşularımıza. Birinci koşu saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde bir maiden. Dişiler mahsus 3 yaşlı Arapların 1000 metre çime çıkacak 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya şöyle baktığımız zaman sevgili dostlar, yani burada Javaranok Goşa son yaptığı ikinciliği sentetikteydi. Daha hiç çime çıkmadılar. İlk defa koşacak safkanlarımız da var. O zaman Çağlar Taşçı'yla start almıştı iki koşusunda da. Zaten Çağlar Taşçı da yani hem kendi de ilgileniyor. Ben Altınoğlu safkanımız benim çime de çıksa bir Kayızbek orijini ilk tercihim olacak 6. Sonradan 4 nolu safkanımız yaptığı son ikinciliği gerçekten başarılı buldum. Yani orijin olarak da hoşuma giden bir safkan. Mertcan Çelik'le etkili bir koşmasını beklediğim bir safkan. Azmi Reis, yani baba tarafı yani çimde, kumda da, sentetikte de başarılı koşan bir safkandı sevgili dostlar. Yani çim orijini de fena olmayan bir safkan. Mutlaka dördü de kuponumuza iliştireceğiz. Sonra 3 nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la start alacak, bir kulvar çekme avantajında biletçi kız, yani çıkıp liderliği alıp bir solukta bitirebilir Özcan'a dikkat diyeceğiz 3. Ve de burada enteresan bir safkan önereceğim. O da Eray Çizik eşliğinde piste çıkacak. İki koşu gördü. O da Emircan Avşar'la start almıştı. Şimdi Eray Çizik'e teslim edilen bir safkanımız. Emircan Avşar o gün için Javaranok Goşa ile beraber koştular. Yarım boylu üçüncülükte ayrıldı. Emircan Avşar yani üstünde yarışı bir daha izledim. Yani yol bulamadı, çıkamadı, bir şeyler oldu yani. Pek o kadar başarılı koşamadı. Şimdi Eray Çizik'le formda olan aprantimize teslim edilen bir safkan. Ben kesinlikle ihmal etmeyeceğim. 5'i de burada sürpriz isim olarak kuponumda dördüncü şanslı isim olarak değerlendireceğim. Sıralamam 6 başta olmak üzere 4, 3 ve 5 şeklinde oluştu. Birinci altılı ganyanımızın başlangıç ayındaki sıralamam. Evet, geçelim ikinci koşumuz şartlı 4, 4 ve yukarı Araplar 1300 metre sentetik kum 7 safkanımız yer alacak. Birinci beşli ganyanımız da burada başlıyor. Evet, baktığımız zaman koşulara son koşusunu Kocaeli'de 1200'e kazanarak bu koşuya katılacak. Yani İstanbul'da da 1200'e iyi bir koşu çıkartmıştı Mahmut Turan'la. Kazanmasını bilmişti. Tatlı bir sürprize de imza atmıştı. Ondan önce zaten İzmir, Kocaeli, Bursa'dan da tanıdığımız Mehmet Kaya eşliğinde Pergamon benim ilk tercihim olacak. İkinci atım Altınoğlu Şan verdi bu safkana dikkat. Aradan sonra geliyor. 193 günlük bir arası var. Çalışmalar gayet hoşuma giden bir safkan. Çim'den sonra bir koşu gördü. İkincilikle ayrıldı. Sonra araya girdi. Tekrar çıkacağı bu pistte etkili bir performans mutlaka gelecek. Çünkü arka arkaya kazandığı koşular var. Son koşusunu 1400'de başla Singapur'un kazandığı o koşuda başta Gökhan Kocakaya'yla maalesef ikincilikten öteye gidemedi. Sonra araya girdi. Çalışmalarda muntazam buldum. 6 ikinci tercihim ve de 3 nolu Mübariz diyeceğim burada ben. Halis Karataş eşliğinde etkili koşmasını beklediğim bir diğer safkan. Yani baktığım zaman Mustafa Çiçek'le 3'te 2 yapan bir Karagülcan var. Yani yer olan arkadaşlar buna da bir çarpı atabilir. Çizgi 1 diyeceğiz. Yani burada 5, 6, 3 çizgi 1 de sonraki ihtimalimiz olacak ikinci koşuda. Üçüncü koşumuza geçelim. Üçüncü koşumuz şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çime çıkacak. Birinci dörtlü ganyanımız burada başlıyor. 7 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz üçüncü koşumuzda. Evet, baktığımız zaman son çim yarışını Adana'da koşup kazanan, ilk defa İstanbul pistine gelecek Halis Karataş eşliğinde Mila benim ilk tercihim olacak 1. İkinci atım 2 nolu safkanımız. Evet, o da beklediği çim piste kavuşacak. Bunda yani İstanbul'da yaptığı sentetik koşularından zaten İzmir'de yarış hayatına başladı. Çim'de güzel bir koşu çıkartıp kazandı. Açık uçları güzel bir ikinciliği var. 2'yi de kesinlikle ihmal etmeyeceğim Özcan Yıldırım tercihine ve de 3 nolu safkanın Vedat Abiş'le ilk defa çime çıkacak. Etkili koşmasını beklediğim bir diğer safkan olacak. Buradaki sıralamam 1 başta olmak üzere 2 ve 3 olarak değerlendireceğim 3. koşumuzda. Evet, geçelim 4. koşumuza. Bir maiden 3 yaşlı Arapların 1000 metre çime çıkacak 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada yarın Banko ismimiz olacak. O da 9 nolu Nesli Canım diyeceğim ben Mehmet Kaya'yla. İlk defa buluştu. Yani baktığımızda Hakan Yıldız'a güzel bir ikincilik Kocaeli'de Kabakum'da start almıştı. Yarış hayatına orada başladı. Sonra İstanbul'a geldi. Halis Karataş'ta yarışı çok gerilerde takip etti. Geldi ama maalesef yetiştiremedi. Şimdi Mehmet Kaya eşliğinde piste çıkacak. Grupta dişi zaten 9 nolu Nesli Canım bu koşuyu ben yarın kazanmasını bekliyorum. Yani dıştan attığı sprintle geldi ama çok geride bir sprinte başladı. Yarın Mehmet Kaya ile grubu da önlerde takip edip son düzlük yarışında foto önde geçmesini bekliyorum. 8 nolu, pardon 9 nolu safkanımız benim bankomdur. Bank olarak değerlendireceğim. Evet, rakip hanesinde yani burada 8'de 7 nolu safkanları arkasına bağlayıp 1 ikili deneyebiliriz. 9 bankom, 7 ile 8 rakip hanesinde görünen safkanlar hem 7 plase hem 1. altılı gayemiz 4. ayında 9-10 Nesli Canım bankomdur. Evet, geçelim 5. koşu 2. altılı ganyanımız başlıyor. Handikap 14, 4 yaşlı Araplar 1900 metre çim 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da kuponumda yer vereceğim safkanlar, 4 safkana yöneleceğim ben. Burada tabii ki Baba Fahrettin baktığım zaman Eray Çizik'le ben 1-2 adım önde tutuyorum. Ya artık Özeli birinciyle 1-2 adım daha geldiğini düşünüyorum. Yaptığı çim yarışı, son çim yarışı zaten Bursa'daydı. O da açık 3'te Karacabey koşusunda Nevzat Avcı ile bir yedincilik elde etti. Şimdi İstanbul'a geliyor. Ben çok çok etkili bir koşu gelecekte İstanbul'a daha hiç çim yarışına çıkmadı. İstanbul'da bir sentetikte vardı. Dördüncülükte ayrıldı. İlk geldi İstanbul pistinde. Sonra Bursa'dan da yakından tanıdığımız bir safkan. Hazır gireceği bu koşuya. Baba Fahrettin benim ilk tercihim 2. Sonradan 3 nolu Deli Yıldırım Vedat Abiş'le ve de 4 nolu Nizipli Kartalı Kalkan değil, Nizipli Kalkan Mertcan Çelik'le etkili koşmasını bekledim. O da ilk defa çime çıkacak. İyi bir koşu geleceğini düşündüğüm 4'ü de es geçmeyeceğim. Sıralamam 2, 3, 4 benim bu koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak sevgili dostlar. İkinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağında. Tabii ki sizin de tuttuğunuz safkanlar varsa mutlaka değerlendirme aşamasında değerlendirelim. Evet, 6. koşumuza geçiyoruz. Sevgili dostlar, ikinci beşli ganyanımız başlıyor. Handikap 17, 4 ve yukarı İngilizler 2000 metre sentetik kuma çıkacak 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada büyük ihtimalle Oklahoma yani son yaptığı bir beşincilik, kısa vadede bir beşincilikle ayrıldı. Halis Karataş eşliğinde. Ben Ondan önceki 2100'e kazanmıştı. Bikati vardı o gün için. Bariyer dibinden gerçekten Oklahoma çok etkili geldi. Ve de kendine yol buldu. Ama Bikati'yi tekrar izledim ben Ali Yıldız'la. Aslında kazanırdı. Çünkü aralara girmeye çalıştı. Yeninoğlu safkanımız sevgili dostlar. Aralara girmeye çalıştı. Sonra çıkmaya çalıştı. Bir şeyler yapmaya çalıştı. En sonunda dış piste aldı Ali Yıldız. Şimdi Ali Yıldız Payidar'da görüyoruz. Dışı aldı. Dıştan o kadar güçlü bir sprintle geldi ama maalesef Oklahoma için başka yapacak bir şey yoktu. Oklahoma yarışı kazanmıştı bariyer dibinden. Ben Oklahoma'yı yazmayacağım bu sefer. <clears throat> Kuponumda hem kilosu var hem de Bikati'nin şimdi Mertcan Çelik eşliğinde piste çıkacak. O kadar bir şey yapacağını düşünmüyorum. İyi yerlere takip edip ya bariyer dibine girecektir, kendine yol bulacaktır ya da dışı iyice kollayıp dıştan atacağı o güçlü sprintle bu sefer foto önde geçmesi çok çok yakın görünüyor. Yeninoğlu Bikati benim ilk tercihim. İkinci atım 9 nolu Payidar. Mutlaka değerlendireceğim. Ve de King Ova yaptığı son koşusunu Akın Sözen'le Tarma Tebebi de vardı. O gün için Antalya pistinden geliyor. Rahat bir koşu sergiledi sevgili dostlar. Koşuyu da kazanmasını bildi. Çok formda gelecek İstanbul'a. 5'i de ben King Ova'yı da kesinlikle ihmal etmeyeceğim. Kuponumda <clears throat> 3 safkan 7, 9 ve 5 benim bu koşudaki sıralamam. Oklahoma'yı ben dışarıda bıraktım. Dileyen arkadaşlar yazabilir ama ben Oklahoma'yı kuponumda yazmayacağım. Bunu da dile getireyim. Evet, geçelim 7. koşumuza. 7. koşumuz handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çime çıkıyor. 8 safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız da burada başlayacak sevgili dostlar. Evet, 7. koşumuz handikap 15, 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim, 8 safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız başlıyor. Evet, koşuya döndüğümüz zaman A hatlı gözümüze çarpan ilk safkan Vedat Abiş de ilk startında çok başarılı bir koşu sergiledi. Şartlı bir 1600'de hatta o gün için bir liderliği alır gibi oldu. Sonra liderliği bıraktı. Üçüncülüğe kadar düştü. Sonra virajdan sonra sıyrıldı. Altınoğlu safkanımız vardı o zaman. Selçuk Alpbulat'la start almıştı. İkisi kapıştılar. Bir ara Altınoğlu safkanımız geçer gibi oldu. Ama elinde daha sermaye vardı. Sonra Vedat Abiş yine tazeledi. Bariyere yakındı. Yani orta kulvarda. Tekrar tazeleyip yarım boyla bir boyla da koşuyu kazanmasını bilmişti. Mesafe şimdi de uzamış olsa da ben A6'dan yine çok çok etkili bir koşu gelecektir. İlk tercihim. İkinci atım bir nolu safkanımız. O da ilk defa çim piste çıkacak. Etkili bir koşu bekliyorum. 5 nolu Bella Boy Görkem Özçelik'le Ve de Altınoğlu Vaspur Kağan'a çok çok dikkat diyeceğim ben. Yaptığı son çimi derecesiz olsa da o koşuda kısa vade 9'da o zaman Metin Hamidi ile start almış Sadık Eliyeşil koşusunda gerçekten grup onun için hiç uygun değildi. Çok sert grupta start almıştı. Şimdi Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. Dikkat diyeceğiz bu safkana da. Evet, 3, 1, 5, 6, 7. koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 8. koşumuza. Saadettin Atı koşusu. Bir kupa koşusu, kısa vade 9, 4 ve Kore İngilizlerin 1600 metre çime çıkıyor. 8 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, ikinci üçlü ganyanımız da burada başlıyor. Evet, burada baktığımız zaman gerçekten kaliteli safkanların bir arada olduğu bir koşu bizleri bekliyor. Yani enteresan bir koşu gerçekten sevgili dostlar, zor bir koşu. Bakalım gülen taraf kim olacak burada? Birbirlerine koşan, birbirlerini geçme başarısı gösteren safkanlarımızın da bir arada olduğu bir koşu. Evet, burada ben 5 nolu safkanın Vedat Abiş tercihine yaptığı son İstanbul işinde güzel bir koşu. Subita'yı da geçme başarısı gösterdi. İki boyda geri planda bırakmıştı. Ben 5 nolu safkanımızla başlayacağım. Vedat Abiş'le. İkinci atım 4 nolu safkanımız, o da aradan sonra bir koşu görecek. 205 günlük bir ara Ahmet Çelik'i üstünde görüyoruz. Mutlaka değerlendireceğim. Sonradan 8 nolu Zorro, bu safkana çok dikkat, Kadir Tokaçoğlu'yla etkili bir koşu çıkartacaktır. Ve de 2 nolu safkanımızda yazdık mı ben bu 4 safkanla burayı geçmemi planlıyorum. 5 başta olmak üzere 4, 8 ve 2 benim bu koşudaki tercih edeceğim safkanlar olacak sevgili dostlar 8. koşumuzda. Evet, geçelim 9. koşumuza. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 2100 metre sentetik kuma çıkıyor. 3 nolu Ülgen Bey, 9 nolu Arapoviç ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, bu koşuda yani iki safkanın arasındaki ben mücadele birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. Onlar kimler? 3 nolu Ülgen Bey ve de 4 nolu Halay. İkisi de koşuyu kazanarak 1500'e Fesi Çetinbaş'la kazanmıştı Ülgen Bey. İyi bir koşu çıkartmıştı. Koşuyu da lehine çevirmesini bilmişti. Mesafe uzasa da, çünkü uzunda da çok çok etkili bir koşan bir safkan Antalya pistinde 2200'ü kazanmıştı. Ben Ülgen Bey'den Ekürü avantajı da elinde. Ekürüsü de aynı şekilde son yaptığı 2000'de kazandı. Ondan önce koşusu 2200'eydi. Ülgen Bey, Arapoviç el ele kol kola biri birinci biri ikinci olarak bitirmişlerdi. 9 Arapoviç benim, yani Ekürler ilk tercihimiz olacak. 3 ve de 4 nolu Halay diyeceğiz. Eray Çizik'le 3-4 benim 9. koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak.
Evet, geçelim 10. koşu altılı ganyanımızın son ayağı. Maiden dişli araması 3 yaşlı İngilizlerin 1000 metre çime çıkıyor. 10 safkanımız yer alacak. 5 ile 10 nolu safka, pardon 11 safkanımız yer alıyor. 5 ile 10 nolu safkanlar ekürü olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ben yarın banko olarak tercih yapacağım. Bir tane safkan var. İki yarış gördü. Biri Kocaeli'de, son koşusu İstanbul Sentetik'te. O da 3 pardon arkadaşlar Pamucak olacak. Son koşusunu Hakan Yıldız eşliğinde start almıştı. Şimdi Sadık Altay'la piste çıkacak olan Pamucak'ı yarın ben bu çim performansında görüp izleyeceğim ve de koşuyu lehine çevirmesini bekleyeceğim sevgili dostlar. Yani etkili bir performans mutlaka gelecektir. Koşunun ben en şanslı ismi olarak görüyorum. Yarın benim İstanbul'da son koşuda 8 nolu Pamucak benim banko ismimdir. Banko olarak değerlendireceğim. Evet, rakip hanesinde görünen iki tane rakip gördüm ben burada. Onlar kimle? Altınoğlu Koşan Nur. O da ilk startında sentetikte güzel bir üçüncülük elde etti. Hatta bir iki boyla geç çıkmıştı o koşuda. Bir üçüncülük Hakan Yıldız'da ve de 5 nolu safkanımızı arkasına bağlayıp bir ikili deneyebiliriz. 8 nolu safkanımız benim bankomdur. 6-5 ikili için cazip isimler. Evet, İstanbul programı için aktaracağım safkanlar bunlardı sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ardından Adana koşularımız var. Adana'ya da yavaş yavaş çalışmalara başlayıp bitirmeye çalışacağız. Bakalım. Orada da güzel bir program bizleri bekliyor. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi dileğiyle sevdiklerinize. Hoşça kalın sevgili dostlar. Bol şanslar.